Projeyi bitirmişim, kafam rahat. Bugün iyi dinlendim. Bütün gün eskiden oynadığım bir oyun vardı Secret diye. Onu oynadım ama bayağı da sıkıldım tabii. O zamanlar bayağı güzel gelse de şimdilerde oynayınca, şimdinin oyunlarıyla kıyaslayınca hiçbir şey olmadığını görüyorsun. Fazlasıyla sıkıcı gelebiliyor. Yine ilginç bir haber gördüm. Aslında birkaç tane ilginç haber var da içten içe böyle bir şey yaşamaktan felaket korktuğum bir olayla karşınızdayım. Biraz komik ama derinine inince çok da depresif bir olay aslında. Ne tepki vereceğimi şaşırdım valla. Bir yandan sigara yakıp bir yandan kahkaha atasım geliyor. Bir yandan da kederlensem mi ne yapsam bilemedim. İstanbul ve Eskişehir'de iki adam uygunsuz bir video izledi ve ikisi de bu benim karım diyerek mahkemeye koştu. İstanbul'da yaşayan SM karımı kazağından tanıdım derken Eskişehir'deki EU ise benim karım ameliyat izinden teşhis ettim dedi. Her iki davada bilirkişi görevlendirilerek kadının kimliğinin tespiti istendi. Eskişehir'deki <laughs> davada bilirkişi raporu çıktı. Videodaki kadın ÇU olabilir, detaylar uyum sağlıyor. Böyle de saçma bir haberle karşınızdayım. Saçmasına saçma ama çok da yaygın bir şey. Şöyle bir gerçek var. Her insan aldatabilir. Her insan aldatılabilir. Özellikle ciddi bir yola girdiğimde, yani ciddi bir yol derken ben şöyle evlenirim evlenecek olursam. Bu kişi benim hayatımın aşkı. Gözüm ondan başkasını görmediğinde o kişiyle evlenmek isterim. Ve büyük ihtimalle böyle bir durumda hayatımı o kişiye adarım. Bütün planımı o kişiye göre yapabilirim. Yani hayatımda olmadığında kendimi fazlasıyla eksik hissedebilirim. Ama şöyle bir olay da var. Her insan aldatabilir. Yani şu profil asla aldatmaz diyebileceğimiz bir profil yok. Özellikle daha önce defalarca aldatılmış biri olarak ister istemez ilişkilerimde bu kişi beni aldatır mı aldatmaz mı gibi bir olaya da giriyorum. Ayrılır mı ayrılmaz mı demiyorum ha. Sırf zevk için, zevk için demeyeyim de hafiften eğlencesine aldatıyorlar ya. Aldattım demek için aldatabiliyorlar. Çok farklı bir olay yani, karışık bir olay. Geçmişte de başıma defalarca geldiği için haliyle herkesi olağan şüpheli olarak görmeye başlıyorsun. Ve böyle bir şeyi bu adamlar gibi yakalıyor olsam temizinden 10-15 yıllık bir depresyon yaşarım büyük ihtimalle. Sonrasındaki ilişkilerimde asla güvenim oturmaz. Yani öncekilerden hatırlıyorum, 2-3 sene hiçbir kadına tam güvenemedim. Sonrasında da ilişkilerimde genelde çok da değer vermeyen bir insan modeline dönüşmeye başladım. Çok yıpratan bir olaydır bu. Bir de şöyle bir olay var. Mesela doğru kişiyi buldunuz diyelim. İlk zamanlarını şahane geçiyor. Sonrasında bir ortam değişikliğine girdi bu kişi. Bir okula girmiş olabilir, işini değiştirmiş olabilir, yeni mahalleye taşınmış olabilir. Bu her yeni ortamlarda yeni kişilerle tanışacağı için hep bir işin içinde risk olabilecek. Ayrıyeten şöyle bir olay da var. İnternetin bize sağladığı kötü şeylerden biri. Bir yandan iyi, bir yandan kötü. Herkese yürüyorlar. Şunu bir kabul edelim. Özellikle kadınlarda. Bütün kadınlara mesaj atıyorlar. Hepsine. Her ne kadar profilini gizlesin. Hatta zorlayalım durumu. Profilinde kadın olduğuna dair herhangi bir şey olmasın ve bu profil gizli olsun. Yine fark etmez. Yürüyorlar. İlişkin bir zaman sonra durağanlaşmaya başladığında bu yürüyen kişilerden biriyle hafif bir arkadaşlıkta bulunması bile risk oluşturabiliyor. Veya normal bir arkadaşının meriç çıkma ihtimali, uygun bir fırsatı değerlendirme ihtimali gayet olağan bir durum. Buradan tabii ki şunu çıkartmayın. İşte vay ilişkilerimde karşı tarafın hiç arkadaşı olmasın karşı cinsten veya sosyal medyayı yasaklayayım, şifreleri elimde bulunsun gibi olaylardan da uzak durun. Zaten bir insanı baskılamaya çalıştığınızda zaten o insanın içinde varsa o işi yapar. Bir de şöyle bir şey vardır. Bir şeye yasak koymak demek o kişiyi ister istemez onu çekici kılmak demek de sayılabilir. Bir kişiye gelip bu artık sana yasak dediğinde neden yasak? Demek ki iyi bir şey. Demek ki bunun içinde bir gizem, bir arzu edilebilir bir şey var demek. Çekici gelebiliyor. Bunu daha iyi açabilecek arkadaşlar vardır aranızda. Sonuçta ben doğaçlama konuşan bir insanım. İlişkilerimde aldatılmak hep bir çekincem olmasına rağmen herhangi bir kısıtlamada da bulunmam. Ama şunu da bilirim, her zaman o etrafında olan insanlardan biriyle beni aldatabilir. Neden olmasın? Bu şoku bu insanlar gibi yaşamak istemem işte. Önümde bir video, millet dalga geçsin diye açıyorlar böyle. Videoya bir bakıyorsun, ana karım. Bozuntuya vermemek için gülmeye falan çalışacağım bir de. Çok sinir bozucu oldu bu olay. Yeni çağda işte aldatma zaten çok yaygın bir olay. Bunun için ne yapmak gerekir? Herhalde şu var. İlişkiye olan değerimizi bayağı bir azaltmamız gerekiyor ki bu tarz bir şeyle karşılaştığımızda da psikolojik olarak yıpranmayalım. Ama buna uygun bir benzetme yapmaya çalışırsak da şöyle bir şey olabilir. Bir gün bir kasırga vuracak diye, etrafı dağıtacak diye bahçeye çiçek ekmemeye benzeyebilir. Çok Amerikanvari oldu değil mi? Türkiye'de ne kasırgası? Ama anladınız siz onu. Güzel olan bir şeyi de bu sefer bir gün son olacak, bir gün başıma bundan dolayı kötü bir şey gelebilir deyip de yok da edebiliriz. İki ucu boklu değnek bir olay maalesef. Sizin bu konular hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.